Mersin'in Bozyazı ilçesinde koruma altındaki dağ keçilerini avlayıp sucuk yapan bir şahıs, doğaya karşı işlediği suçun bedelini ağır ödedi. 1 milyon 961 bin lira gibi astronomik bir ceza ile tutuklanan bu sucuk ustası, doğanın dengesini bozmanın ne kadar pahalıya mal olabileceğini acı bir şekilde tecrübe etti. Aracında ve evinde yapılan aramalarda ele geçirilen silahlar, mermiler ve av malzemeleri adeta bir kaçak avcı cephaneliğini andırıyordu. Dağ keçisi derileri ve etlerinden yapılmış sucuklar ise bu vahşi eylemin en somut kanıtlarıydı. Mahkeme bu sucuk macerasına son noktayı koyarak şahsı tutukladı ve ele geçirilen tüm sucuk numunelerini imha etti. Koruma altındaki hayvanları avlamak sadece yasalara aykırı değil, aynı zamanda etik dışı bir davranış. Unutmayalım ki doğa bize emanet ve bu emanete sahip çıkmak hepimizin sorumluluğu. Videomuzu beğenmeyi ve kanalımıza abone olmayı unutmayın.